Arkadaşlar selam. Bu bölümde metotlarda kullanabileceğimiz isteğe bağlı parametreler üzerine konuşacağız. Kalabalık yapmaması için önceki bölümlerde tanımladığımız metotları ve değişkenleri sildim. Şimdi integer türünden değer dönmesini istediğimiz metot bir adında yeni bir metot oluşturalım. Bu arkadaşa yine integer türünden parametre bir, parametre iki, parametre üç, parametre dört ve parametre beş adında beş tane parametre atayalım. Metodumuzun içerisinde integer türünden sonuç adında bir değişken oluşturalım ve bu değişkene de metoda gönderilen parametrelerin toplamını atayalım. Devamında debug fonksiyonunu kullanarak sonuç değişkeninin değerini ekrana bastıralım. Son olarak geriye değer dönen bir metot oluşturduğumuz için return keyword ile sonuç değişkeninin değerini geri döndürelim. Metodumuzun üzerine açıklamasını da ekleyelim. Şimdi onInitCompleted'ın içinden metodumuzu çağıralım. Ne yapıyormuş bu metot? Kendisine gönderilen sayıları topluyormuş. Tamam. O zaman bana üç ve beş sayısının toplamını döndürsün. Bu metot bu şekilde çalışacak mı arkadaşlar? Tabii ki çalışmayacak. Kodu derle dediğimizde bize eksik parametre uyarısı verecek. Çünkü biliyoruz ki bir metot parametre alıyorsa bizden istediği parametrelerin hepsini kendisine göndermek zorundayız. Şu durumda biz bu metoda beş tane parametre göndermeliyiz. Peki biz bazen iki sayıyı, bazen üç, bazen de beş sayıyı toplamak istiyorsak ne yapacağız? Hepsi için ayrı ayrı metotlar mı yazacağız? Bunu da yapabiliriz tabii ki ama günün sonunda derli toplu bir sistemimiz olabilir mi? Olamaz. Ayrıca daha kolayı ve daha temizi varken neden işimizi zorlaştıralım? Böyle bir durumda arkadaşlar metodumuzun parametrelerini opsiyonel yapabiliriz. Opsiyonel parametre derken metodu çağırdığımızda girmek zorunda olmadığımız parametreleri kastediyorum. Bu tarz opsiyonel parametreler oluşturabilmek için parantez içerisinde tanımladığımız parametrelere varsayılan bir değer atamamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken tek bir husus var. Opsiyonel parametreler zorunlu parametrelerden sonra tanımlanmalı. Yani önce kullanılması zorunlu parametrelerimizi tanımlayacağız. Ardından istiyorsak opsiyonel parametreler ekleyeceğiz. Metot birin parametrelerine gidelim. Şimdi bu bizim toplama işlemi yaptığımız bir metot. Dolayısıyla mantıklı bir sonuç elde edebilmek için bize en az iki parametre gerekiyor. Bu yüzden parametre bir ve parametre ikinin girilmesini zorunlu olarak bırakalım. Daha sonra zorunlu parametrelerimizin sağ tarafında kalan parametre üç, parametre dört ve parametre beşi opsiyonel yapalım. Yani onlara varsayılan değerler atayalım. Bunu yapmak için parametre üçten sonra tıpkı değişkenlerde yaptığımız gibi, ki biliyorsunuz parametre diyoruz ama aslında bunlar da birer değişken, atama operatörü olan eşittir'i kullanıp varsayılan olarak sıfır değerini atamamız yeterli. Aynı şekilde parametre dört ve parametre beş için de varsayılan olarak sıfır değerlerini atayalım. Şimdi burada sıfır değerini atama sebebimiz kendisinin toplamadaki etkisiz eleman olması. Yani bu parametrelere herhangi bir değer göndermezsek varsayılan olarak sıfır değerini alacaklar ve buradaki toplama işlemine herhangi bir etkileri olmayacak. Şimdi onInitCompleted içinden metodumuzu çağıralım. Bakalım istediği parametrelerde ne gibi değişiklikler oldu. Metodumuzun adını yazıp parantezimizi açalım. Bakın Öncekinden farklı olarak varsayılan değer atadığımız opsiyonel parametrelerimiz köşeli parantez içerisinde alındı. Yani diyor ki bana parametre bir ve parametre ikinin değerlerini vermek zorundasın. Ama köşeli parantez içerisinde belirttiğim bu parametreleri verip vermemek sana kalmış. İster ver, ister verme. Vermezsen ben bunların varsayılan değerleri olan sıfırı kullanırım. Şimdi burada I Q'dan kaynaklanan ufak bir sorun var. Normalde bu parametrelerin varsayılan değerlerinin köşeli parantezin içerisinde gözüküyor olması gerekiyor ki ben hangi parametrenin hangi varsayılan değere sahip olduğunu bileyim. Fakat gözükmüyor, sağlık olsun. Parametre bire üç ve parametre ikiye beş değerini atayalım. Sistemimizi çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi girmiş olduğumuz iki değer olan üç ve beşi topladı, bize sekiz sonucunu yazdırdı. Peki sadece üç ve beşi mi topladı? Hayır arkadaşlar. Parametre üç, parametre dört ve parametre beşi de topladı. Ancak onların varsayılan değeri sıfır olduğu için işlemimizin sonucuna etki etmedi. Bir de üç parametre kullanarak deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Üçüncü parametreyi atamak için virgülümüzü koyalım. Bakın yine sırada hangi parametre varsa ona gitti. Parametre üçe sekiz değerini verelim. Sistemimizi çalıştıralım. Evet, üç, beş ve sekizin toplamı olan on altı sonucunu bize yazdırdı. Peki biz istersek metodumuzun içerisindeki bütün parametreleri opsiyonel yapabilir miyiz? E tabii ki yapabiliriz arkadaşlar. Bunu yapabilmek için her birine varsayılan değer atamamız yeterli olacaktır. Bu durumda onInitCompleted metodunun içinden istersek metodumuzu parantezin içi boş olarak, istersek bir parametre göndererek, istersek de üç veya dört parametre göndererek çalıştırabiliriz. Kullanım mantığını genel olarak anladık diye düşünüyorum. Şimdi ekstra bir özelliğe daha değineceğim arkadaşlar. Metodun içine göndereceğimiz parametrelerin sırayla gönderilmesi gerektiğini biliyoruz. Diğer yandan eğer istersek bu sırayı bozabilir ve parametreleri istediğimiz sırayla gönderebiliriz. Bunu yapabilmek için değer atamak istediğimiz parametreyi adıyla çağırmamız ve iki nokta üst üste koyduktan sonra atamak istediğimiz değeri girmemiz yeterlidir. Hemen örneklendirelim. Metot biri tetikleyelim ve parantezimizi açalım. Önce parametre üçün değerini girmek istiyoruz diyelim. O yüzden parametre üçü çağıralım ve iki nokta üst üste koyduktan sonra kendisine üç değerini atayalım. Şimdi dikkat arkadaşlar, eğer metodumuzdaki parametreleri sıralı girmek istemediğimiz için sırayı bozduysak geri kalan parametreleri girerken de hangi parametreye hangi değeri gireceğimizi belirtmek zorundayız. Yani şimdi bir parametre daha göndermek istiyoruz diyelim. Virgül koyup direkt göndermek istediğimiz değeri yazamayız. Aslında Visual Studio'da virgül koyduktan sonra derleyici metodun başına döner ve kaldığı sıradan şu durumda parametre bire değer atamadığımız için parametre birden devam eder. Yani virgülden sonra direkt göndermek istediğimiz değeri yazabiliriz. Ancak I Q'da aynı şeyi yapmayı denersek kodu derle dediğimizde hata alırız. Göndermek istediğimiz parametrenin ne olduğunu tekrar belirtmemiz gerekir. Parametre biri çağıralım ve ona da beş değerini atayalım. Kodu derle dediğimizde hata ortadan kalkacaktır. Evet, istersek bu şekilde göndermek istediğimiz parametreyi aradan çekebilir ve ona değer gönderebiliriz. Peki bu özelliğe hangi durumlarda ihtiyacımız olabilir? Bunu örneklendirebilmek için I Q'nun market emri göndermemizi sağlayan fonksiyonuna bakalım. Send market order yazıp parantezimizi açalım. Şimdi ilk başta sırayı bozmak istemiyoruz. Bu yüzden bizden istediği zorunlu parametreler olan sembolü, adedi ve emir yönünü sırasıyla girelim. Bakınız şimdi burada bu metotla opsiyonel olarak kullanabileceğimiz chart icon, include after session, is reduce only gibi başka parametreler var. Mesela akşam seansında da robotumuz çalışsın istiyoruz. Virgül koyarsak sıradaki parametre olan chart icon'a geçecek. Fakat biz o parametreyi kullanmayı istemiyoruz. Bize lazım olan include after session. O zaman ne yapacağız? Artık biliyoruz. Include after session'ı çağıralım. İki nokta üst üste koyalım. Ardından atamak istediğimiz değeri verelim. Neymiş bunun türü? Boolean. O zaman true ya da false değerlerinden birini vermemiz gerekiyor. Akşam seansına iştirak etmek istediğimiz için true değerini verelim. Artık market emirlerimiz akşam seansında da gönderilmeye devam edecek. Kullanmak istediğimiz başka parametreler varsa devamında onları da adıyla çağırıp bu şekilde kendilerine değer atayabiliriz. Send Market Order metodunu zamanı geldiğinde özel olarak inceleyeceğiz. Şu an sadece bu bölümde anlattıklarımı izah edebilmek adına kendisini kullandım. O yüzden detayına girmiyorum. Bilerek atladıklarım haricinde anlatmayı unuttuğum bir şey olursa açıklamalar kısmına sonradan ekler veya büyük bir şeyse ek bir video çekerek telafi etmeye çalışırım. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlardan, Twitter'dan ve Patreon'dan sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik eyvallah.